Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Hocam başta zorunlu hizmet olmayan bir yer, mesela birim biri diyeceğim ben arkadaşlar kolay olması açısından. Birim biri olan bir yer tercih edersem eğer 3. senenin sonunda beni zorunlu hizmete, yani doğuya mı yollayacaklar acaba, yoksa gitmeme ihtimalim var mı? Yani daha işin Türkçesi, hocam ben en başta zorunlu hizmet olmayan bir yeri yazayım mı? Yani birim biri olmayan bir yeri tercih edeyim mi etmeyeyim mi? Şimdi arkadaşlar bakın. Yanlış tercih, doğru tercih diye bir şey bu anlamda söylemeyeceğiz. Herkesin kendi tercihi var. Benim tercihlerim farklı, İlknur hocanızın tercihleri farklı. Bu anlamda da zaten birazcık farklı düşünüyoruz.
Evet.
Mesela ben ilk başta zorunlu hizmetin yapılması taraftarı olan bir insanım biraz daha. Tabii ki durumlar çok farklılaşabiliyor. Onlardan da bahsedeceğiz. Ama İlknur hocam sen nasıl düşünüyorsun?
Ben olabildiğince hani birin biri daha rahat, <laughs> daha kolay bir yere gidip hani şey sıraladığımız zaman öyle bir yere gidip daha sonrasında da Allah kerim.
<laughs> <laughs> İlknur hocanız biraz böyle Allah kerimci. <laughs> Şimdi arkadaşlar bak, ilk başta şunu söyleyeyim.
<laughs>
Hepimiz, tüm öğretmenler mazeret durumlarınız olmadığı sürece zorunlu hizmetinizi yapmak zorundasınız. Tekrar söylüyorum, hepimiz tüm öğretmenler atandıktan sonra zorunlu hizmetimizi yapmak zorundayız.
Evet. Evet.
Fakat nasıl yani? Neden bahsediyorum? Mesela diyelim ki İlknur hocanızın dediği gibi Bilecik'te ben birim biri olan bir yerde göreve başladım diyelim. 3 sene geçti. Ben evlenmedim. Orada ailem de yok, sağlık durumu da yok dolayısıyla. Benim bu durumda 3. senenin sonunda geldiği zaman diyecekler ki bana, hadi kardeşim sen zorunlu hizmet olan bir okula geç.
Evet.
Zorunlu hizmet olan bir okul demek doğuya gitmek demek değildir arkadaşlar. Veya işte İstanbul'a gitmek demek değildir. Veya işte Antalya'ya gitmek, Ankara'ya, Malatya'ya, Muş'a, Kars'a, böyle belli bir yer yok. Bir videomuz vardı, hatırlarsınız belki. Hani İzmir'de mi doğu görevi, İstanbul'da mı doğu görevi diye. Her ilde yaklaşık olarak doğu görevi olan yer var. Antalya'da da var. Bursa'da da var. Mesela İnegöl'de var. Ben gördüm yani. Dolayısıyla arkadaşlar yani 3. senenin sonunda doğuya gideceksin demek değil bu. Zorunlu hizmet olan bir okula gideceksin demek. Bunu karıştırmayın. Dolayısıyla siz hali hazırda o 3 senedir görev yaptın. Mesela Bilecik örneğinden gidersek Bilecik'te devam etme imkanın da olabilir mesela. Veya işte İstanbul açılır, İstanbul'a gitme imkanın da olabilir. Veya işte Sivas'a gitme, Muş'a gitme vesaire. Hani farklı bir yerlere gitme imkanı da olabilir. Zaten İlknur hocanızın savunduğu şey bu. Savun İlknur Hocam.
Evet. Yani ben diyorum ki aslında birin
Senin yerine ben savunuyorum. Vallahi billahi sözde tartışıyoruz ama.
<laughs> Çok güzel anlatıyordun, bölmeyeyim. <laughs> Yani birin biri olan bir yere gidip şimdi ilk atamada zaten 20 bin tane kontenjan var. Bu kontenjanlardan belli başlıları zaten sizin branşınıza dahil olmuş olacak. O yüzden çok fazla hani böyle bütün şehirlerde, her şehirde kontenjan açmıyorlar zaten. O yüzden birazcık daha kısıtlı oluyor. Ama 3 senenin sonunda zorunlu olan yerlerin birçoğuna zaten kontenjan açıyor.
Daha fazla yer açılıyor yani.
Daha fazla yer açılıyor, daha fazla kontenjan açılıyor. O yüzden hani oradan gitme şansınız bir tık daha artmış oluyor diye düşünüyorum ben.
Bir diğer ihtimal daha var İlknur Hocamızın savunduğu.
Evet.
Hocam diyor bu kısmet.
<laughs>
Dolayısıyla 3 senede senin hani tayinin değil kısmetin de çıkabilir <laughs> yani. Dolayısıyla arkadaşlar eş durumu çıktığı zaman zaten hani yaklaşık olarak her yere gidiyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Öyle değil mi İlknur Hocam?
Yani eş durumu olduğu zaman eşiniz neredeyse siz de onun yanına gidiyorsunuz zaten. Hiç böyle bir şeye gerek kalmıyor. Hani zorunlu hizmet yapmanıza gerek kalmıyor.
Hı hı.
Boşanmadığınız sürece zorunlu hizmetiniz ertelenmiş oluyor aslında.
Evet, şimdi ben geliyorum.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bu noktada benim düşüncem şu. Ya ben biraz daha garantici bir insanım biliyorsunuz. Ben biraz daha böyle hani kafam rahat olsun, düzenim belli olsun arkadaş. 3 sene sonra da ne olacağı belli olsun. <laughs> Hani ben biraz daha mutlu bir insanım. Dolayısıyla ben bu noktada derim ya boşanırsan ne olacak? Ya eşin ölürse ne olacak? Ya işte mesela sağlık mazeretinden dolayı oradasın diyelim. Ya sağlık mazereti biterse ne olacak? 3. senenin sonunda benim nereye gitmem gerekecek acaba? Yani şimdi ben şöyle düşünüyorum. Hani gerçi ben de çok tayin aldım ama hani hali hazırda orada bir düzen kuruyorsun. Bir de hani şimdi çok zor olmayan bir okuldasın muhtemelen. Hani farklı bir yere gideceksin ve doğu ve hani zorunlu hizmet görevini yapman gerekecek. Düşündüğün zaman şimdi ya 5 senelik ya 4 senelik bu tip bir yere gideceksin yani ya da 6 senelik neyse artık ve orada kalacaksın o kadar süre boyunca zorunlu hizmetini yapman gerekecek. Yani tabii ki evlenirsen eş durumun olursa olay çok farklılaşıyor.
Hı hı.
Dediğim gibi hani kısmetim varsa ne ala. Ama ya kısmetim yoksa ya da ben evlenmek istemiyorum ya diyelim. Kişisel tercih değil mi arkadaş, hayat benim değil mi?
Hayatım.
Evlenmeyeceğim ya. Gezeceğim tozacağım Allah Allah.
<laughs>
Yani bu durumda ne olacak? İşte ben bunu öngörmek isterim. O yüzden
Sen artık evlendin, böyle konuşmamalısın.
diyelim diyeceğiz yani. Ki zaten ben de mesela ben hani kendi görüşümü uyguladım ben zaten yani hani Muş'a tayin oldum. Gerçi diğer ihtimal yoktu ama <laughs> hani deve karı boşamak kolay derler ya.
<laughs>
Yani Muş'a gittim. Ondan sonra İstanbul'dayken İlknur hocamızla tanıştık yani. Hani ama ben hani dediğim gibi ben zorunlu hizmet olan bir yer varsa zorunlu hizmet olmayan bir yere göre orayı tercih ederim. Çünkü önümü görmeyi daha çok seviyorum ben. Mesela diyelim hani bu anlamda farklı ihtimaller var ama. Diyelim ki İlknur hocam Mesela sen memleketine gitmeyi çok istiyorsun.
Evet.
Ben de öyle yani. Hani memlekete gitmeyi daha çok istiyorum. Aile, eş, dost vesaireden kaynaklı. Yani yetiştiğimiz yerde yaşamak istiyoruz vesaire.
Hani evet. Olabildiğince yakın ya da hani
Heh. Mesela diyelim yakın bir şehirde birin biri olan bir yer var, bir de birin altısı olan bir yer var. Veya işte ikinin altısı olan bir yer var.
hı hı.
Hangisini seçersin? Ben cevaplayayım önce.
Evet.
Ben olsam ikinin altısı olan yeri seçerim. Çünkü benim kafam şudur arkadaşlar. Bak ben ne? Ya ben kendi düşüncemi söyleyeyim size tercihlerde. Ben ne böyle en zor olan yerde çalışıp en çok puanını işte alayım derdindeyim. Ne de en kolay olan yerde çalışıp en az puan alayım derdindeyim. Benim kafam şudur. Olabildiğince hani çok puan olsun ama olabildiğince de iyi bir yer olsun. İkisinin orantısını tercih ederim ben yani. Hani böyle yani işte çok aşırı puan kazanayım diye yıllar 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 boyunca hani yaşamak istemediğim bir yerde durmak istemiyorum yani.
Ortada.
Hani ha, o yüzden ben mesela kendi dediğim gibi hep bunu anlatıyorum ya ara sıra. Muş'un dedim ki bir il merkezi olsun, üniversitesi olsun, havaalanı olsun falan filan. Hani kendi kafama göre bir şeyler yaptım yani.
Hı hı.
Tabii ki sizin tercihleriniz farklı olabilir. Sen diyebilirsin ki ben köyde yaşamak istiyorum. Ben ilçede yaşamak istiyorum. Ben mesela soğuğu çok seviyorum. Sıcağı hiç sevmiyorum. O yüzden Doğu Anadolu'yu komple yazdım ben mesela.
Evet, sen sıcağı seviyorum deyip Güneydoğu'yu ya da daha farklı yerde.
He. Ha mesela sen de bunu diyebilirsin. Dolayısıyla arkadaşlar kişisel tercihlerdir. O yüzden hani benim dediğim şu, hani bence bu gayet mantıklı geliyor bana hala da. Hani olabildiğince puanı da biraz fazla olsun ama olabildiğince de yaşamak istediğim bir yer olsun yani. Benim düşüncem bu.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun İlknur Hocam?
Yani eğer ki hani verdiğin örnekten yola çıkarsak işte Bilecik'te birin biri mi birin altısı mı ya da birin beşi mi falan, hani bir yerde zorunlu hizmet var, birinde zorunlu hizmet yok. Böyle bir durumda ben de zorunlu hizmeti tercih edebilirdim. Yani çünkü şöyle bir şey var, sonuçta bu bir askerlik gibi, yani yapmadan bitmiyor. <laughs> Ya evleneceksin ya da yapıp bitireceksin. O yüzden hani nasıl olsa hani oraya gideceğim, birazcık daha gidip zorunlu hizmetimi bitirmek isterdim herhalde orada.
Ama mesela ya öyle değil de atıyorum Bilecik'te birim biri var. İstanbul'da da şey zorunlu hizmet olan bir yer var. Bu durumda hangisini seçersin?
Hı.
Ben gene zorunlu hizmeti seçerim.
Yani şimdi ben <laughs> kafamı çok karıştırıyorsun. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Şimdi hani o zaman hani
Ama bana şey geliyor. Şimdi sen şimdi bir dakika 3 sene zorunlu hizmet olmayan bir yerde çalışacaksın.
Tamam, evlenirsen ne ala? O çok güzel. O zaman süper, tadından yenmez. 3 sene hem oh süper bir okulda çalışacaksın, sonra da eş durumundan gideceğim memlekete ya da işte farklı biriyle, neyse yaşamak istediğim bir yere.
<laughs>
Ama benim hep kafamda diğer ihtimal oluyor. Ya birin birinde 3 sene çalıştıktan sonra hala evlenmemiş olursam
İstanbul'a geçerim en kötü ihtimal. Hani İstanbul'da zaten kadrolar boş.
edemem ama ben mesela en baştan geçtim. Ben zorunlu hizmet olan İstanbul'daki o yerde 3 senedir çalışıyorum. Sen daha yeni başlayacaksın ama mesela. Bir de bu var.
Ama az önceki soruyu cevaplamama izin vermedin.
Hı.
Şimdi ben normalde evlenmeden önce, yani İstanbul'da yaşamadan önce İstanbul'dan çok korkuyordum. Ama benim tayinlerimde açılsaydı İstanbul'u yazardım.
Ya ben uzak bir yer anlamında söylüyorum.
He.
İstanbul değil, daha mesela atıyorum Sivas mesela. Bir Sivas var. Sivas çok güzel bu arada.
Evet, yani çok sevdik.
Uzaklık anlamında söylüyorum. Her ilimiz çok güzel. Yani ben çoğuna gittim yani.
Hı hı,
Mesela uzaklık anlamında bir Bilecik var. Şimdi senin memleketine yakın.
hı hı.
Bir de daha uzak bir il var. Uzak ilde işte zorunlu hizmet olan yer açıldı. Yakın ilde zorunlu hizmet olmayan yer açıldı. Hangisini seçersin?
Ben yakın il seçerim.
<laughs>
<laughs> Orada hiç tereddüt bile etmem.
İşte arkadaşlar bu işte kişisel tercihtir yani. Hani ve duruma göre çok değişiklik gösterebiliyor. Yani benim de zorunlu hizmet olmayan yeri seçeceğim şeyler çıkacaktır muhtemelen. <laughs> Ben ama genelde ben hala hep böyle en baştan zorunlu hizmeti yapmak şeyindeyim.
<laughs>
İlknur hocanız ilk başta zorunlu hizmeti yapmasam da olur diyor. Senin bir arkadaşın vardı, onu anlat.
Yani benim bir arkadaşım vardı mesela, göreve Antalya'da başladı. Zorunlu hizmet olmayan bir yerde başladı. O da işte Bursalı. Daha sonrasında tayinini istedi 3 senenin sonunda ve arkasından İstanbul'da zorunlu hizmetini yaptı. Bitirecek herhalde bu senenin sonunda.
Yani arkadaşlar hani pek çok ilde zorunlu hizmet var.
Evet.
Bunu tekrar tekrar ediyorum.
Ama şöyle bir şey de var. Hani mesela o da daha Bursa'ya gelemedi düşündüğünde. Hani evlenmedi de. Şu anda İstanbul'da zorunlu hizmetini bitirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Başka bir arkadaşım var. O da mesela Sivas'ta aynı şekilde zorunlu hizmetle başladık. Sivas'tan sonra çok bekledi memleketine tayin olabilmek için. Oradan tayin çıkmadı. Sonrasında Kocaeli'ye tayin istedi. Kocaeli de şu anda hala memleketine gitmeyi bekliyor. Yani o da sonuçta daha hala yaklaşamadı. Hani gidemedi memleketine. Hani böyle düşündüğün zaman zorunlu hizmetimi bitirdim arkasından tak memleketime gideceğim diye bir garanti de yok.
Yo doğru. Yani haklısın, evet.
Evet.
O konuda haklısın.
Evet, yani sonuçta o da 9 yıldır dışarıda, öbürü de 9 yıldır dışarıda. Biri 3 yılını Antalya'da geçirdi. Öbürü işte ilk başta Sivas'taydı. Daha sonrasında Kocaeli'deydi.
Ya biraz kader kısmet yani.
Evet.
Biraz da o var. Hani öğretmenlikte şunu diyemiyorsun yani. İlknur hocanız bunu demek istiyor. Hani işte 3 yıl atıyorum Bilecik'te durdun.
<laughs> Hı hı.
Ondan sonra memleketine kesin gideceksin. Veya 3 yıl İstanbul'da durdun.
Evet.
Artık memleketine kesin gideceksin. Böyle bir şey yok arkadaşlar öğretmenlikte. Biraz kader kısmete de bakıyor olay.
Evet, yani bizim gelmemiz bile aslında hani İstanbul'dan Bursa'ya geçmemiz bile birazcık kısmet yani, son tercihimiz.
Evet.
O da bir iki puanla mı kazanmıştık? Ne olmuştu yani? Hani çok böyle diğer Bizim üstümüzdeki okullara yerleşenler bizden 100 puan fazla.
Hı hı.
Bir tek hani Ahmet hocamızın puanı hani en alttaydı. O son tercihine yerleşti. Hani birazcık kısmet oldu diyebiliriz.
Evet. Yani dolayısıyla arkadaşlar tek bir doğru görüş yok. Pek çok doğru görüş var. Yani siz ne yaparsanız doğru olan odur arkadaşlar. Mesela benim de hani bir önceki çalıştığım okulda zorunlu hizmeti yapmakta olmayan hani yeni atanmış arkadaşlarımız vardı mesela. Yani dediğim gibi il içinden, il dışından bir şeyden farklı bir yere geçme imkanınız olabiliyor.
Evet.
Evet, durum bu.
<laughs>
Zara nasıldı İlknur Hocam?
Zara çok güzeldi. Yani her türlü imkanı da vardı, şartları da güzeldi, yani evleri de güzeldi. Yaşarken herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Güzeldi yani Zara genel olarak.
İlknur Hocanız 4. senesinde İstanbul'a gelmedi ya ben olmama rağmen.
Evet. <laughs> Ki bir önceki hani o bir önceki tayinimde daha biz o zaman tanışmamıştık. Mesela hani Eskişehir'in bir ilçesi de açılmıştı. Orayı da yazdım, sonradan vazgeçtim falan. Ki yazsaydım tutacakmış. Boş kaldı orası. Ama yazmadım yani. Hani Zara'yı bırakamadım.
İlknur Hocanız Sivas'ı çok sevdi arkadaşlar.
<laughs> Ama sonra İstanbul'da sevdim.
Güzeldi ya, güzeldi. Ben de geldim, güzeldi yani.
Evet.
Öyle, evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Dediğimiz gibi iyice düşünün, kafanızı toparlayın, şartlarınızı belirleyin. Neye göre tercih yapacaksınız? Bu biraz size de bağlı dediğimiz gibi. Genel şeyler de var. İşte dediğimiz gibi bizim farklı, hani yani şunu söylüyoruz mesela ara sıra, işte şimdiki aklım olsa şöyle şöyle yapardım. Şimdiki aklım olsa böyle böyle yapardım.
Evet.
Yani mesela İlknur ne diyorsun sen, hani şimdiki aklım olmasa mesela o durumda zorunlu hizmeti yazardın değil mi? Hani ilk göreve başlarken.
Yani hani şeyi de düşünüyorum mesela, hani o zaman dedin ya sen İstanbul mu Bilecik mi diye.
Hı hı.
Hani o zaman ben İstanbul'dan çok korkuyordum. İstanbul'da hiç yaşamadığım için işte yok hayat şartları zor falan diye hep anlatılıyor ya böyle, kulağa hep öyle şeyler geliyor. O yüzden mesela hani İstanbul'u yazmazdım, Bilecik'e gideyim işte orası daha küçük yer, daha şirin falan diye düşünürdüm. Ama İstanbul'da yaşadıktan sonra gözüm kapalı direkt İstanbul'u yazardım mesela. Hani bir İstanbul zorunlu hizmet, Bilecik zorunlu hizmet olmasa bile gidip İstanbul'da yaşardım yani. Hani İstanbul'u yazardım.
Ya İstanbul'un tek kötü tarafı, hani en kötü tarafı şu tabii ki <laughs> gezecek yerin çok olması çok güzel. <laughs> Ama çok masraf ettiriyor. <laughs> Yani hani İstanbul'da yaşamak güzel arkadaşlar. <laughs> Ama işte tabii ki hani küçük bir yerde olursan İstanbul'daki kadar çok <laughs> para harcayamıyorsun yani bir öğretmen olarak.
Evet.
Yani hem ben ilk atandığım zamanı düşünüyorum mesela. İlk atandığım zaman benim hizmet puanı, zorunlu hizmet falan filan bu tip bir şeyden hiç haberim yoktu zaten ama bunları da göz önüne almak lazımmış.
Bunlardan haber.
Hep o yüzden <laughs> anlatıyoruz. Sizler merak ediyorsunuz. Güzel yani.
Evet.
Biz bu konuda hani çok bilinçli değildik yani ilk atandığımız zaman.
Ben 41'den gittim Sivas'a, dediler ki zorunlu hizmet işte geçen sene Zara hakkını kazanmış.
Hı hı.
Onun öncesinde zorunlu hizmet değilmiş. Hatta benim arkadaşım 7 yılda bitirdi. Hani bir önceki senesi sayılmadığı için.
Hı hı.
Ben böyle dedim ya, zorunlu hizmet diye bir şey mi <laughs> varmış falan. Hani orada öğrendim. Hani biliyorum zorunlu hizmet falan var da hani kulaktan dolma, neyin ne kadar olduğunu bilmiyorsun, işte kaç yıl yapacağını bilmiyorsun, işte zorunlu hizmet var diye duyuyoruz hep ama başka geri kalanı yok.
Evet.
Atandıktan sonra öğrenmiştim hepsini.
Evet, aynen. Yani yıllar geçtikçe biraz daha anlıyorsun hani zorunlu hizmet nedir.
<laughs>
Mesela benim ilk atandığım okulda zorunlu hizmetini tamamlayan arkadaşlarımız da vardı. Belli bir yıl sonra arkadaşlar hani evlenseniz de evlenmeseniz de tayin hakkı kazanıyorsunuz. Yani ne zaman o? Evlenmezseniz dördüncü yılınızın bitiminde il dışı tayin hakkınız oluyor.
Hı hı.
İl içi, il dışı vesaire. Ama mesela zorunlu hizmetiniz bitmemişse eğer zorunlu hizmet olan yerlere tayin olabiliyorsunuz sadece dördüncü yılın sonunda. Eş durumunuz varsa üçüncü yılın sonunda tayin olabiliyorsunuz. Eş durumunuz varsa eğer zaten de bu durumda zorunlu hizmet olsun olmasın fark etmiyor zaten. Neyse bahsettiğim şey buydu yani. Hani ilk bulunduğum okulda mesela zorunlu hizmetini tamamlamak için orada kalan arkadaşlarımız da vardı mesela. Hani 5-6 sene.
Evet. Yani
Hani tayin olmak zorunda da değilsiniz yani, onu demeye çalışıyorum.
hı hı.
Hani çok sevdiniz diyelim o okulu.
Orada bitirebilirsiniz.
Devam edebilirsiniz. Zorunlu hizmetinizi bitirip arttırımlı hizmet puanı alabilirsiniz mesela. Bu tip imkanlar da var. O yüzden ilk gittiğiniz okul aslında önemli arkadaşlar. Yani çok önemli. Orada yıllarca görev yapacaksınız.
Bir de ilk ya hani insan unutmuyor sonrasında.
Yani hı.
Geri dönüp baktığın zaman hani tam sonrasında bizim şu an kaçıncı okul oldu. Hani sonrasında okul sonrasındaki okullarda da yaşadığımız şeyler var ama o ilkin tadı bir başka oluyor sanki.
Tabii yaşanan şeyler hani kötü bir şey yaşadığınız zaman daha ağır etki gösteriyor insanda.
Evet. Evet, daha fazla etkileniyorsun.
Evet.
Güzel bir şey yaptığın zaman daha çok mutlu oluyorsun.
O da daha fazla etkili.
Hani ilk olduğu için işte.
Allah'ım iyi ki öğretmenim şey modunda böyle.
<laughs>
<laughs> Instagram'a yazıyor hemen. <laughs> Öyle arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz, izlediğiniz için.
Evet,
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. En güzel yerlere, en güzel yerlerden göreve başlarsınız. Meslek hayatınızda süper gider inşallah.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.